Bana pasta versene lütfen. Hayır dedim ama. Ya çok açgözlüsün. Ya ne yaptın? Neden yaptın? Gel şuraya. Vay canına. Yeni bir mücadeleye geldik. Hayır, domateslere dayanamıyorum, istemiyorum. Onlarla pastayı süslemek istemiyorum. Ha, berbat ama. Sende ise lollipoplar mı var? Aynen öyle, kendim de şoktayım. Çok tatlılar. Pastayı kesinlikle onlarla süsleyeceğim. Ama önce onu altın Nutella ile kaplayacağım. Aa, evet. Baksanıza ne kadar iştah açıcı akıyor. Ve şimdi ise kaldıralım. Vay canına. Çok güzel. İnanamıyorum. Şimdi lollipopu Nutella'ya daldıracağım. Bu çok lezzetli olacak. Pastamı aynen böyle süslemeye planlıyorum. Baksanıza şuna, ne kadar güzel oldu. Gözlerimi çekemiyorum. Sende nasıl işler gidiyor Roxy? Daha iyi olabilirdi bu domatesler olmasaydı ama bir şey yapamam. Bununla süsleyeceğim muhteşem pastamı. Gerçekten bu iğrenç görünüyor. Seninki kadar iştah açıcı değil. Ah, burada bir konserve de var. İğrenç, bu ne? Daha kötüsünü düşünemezdim. Baksanıza şuna, berbat. Aynen öyle, afiyet olsun. Şaka şaka, tamam. Ben kendi pastamın tadına bakmak istiyorum. Bu çok lezzetli bir pasta. Şimdi kusacağım. Hadi ama Roxy, üzülme. Bu kombinasyonu başka ne zaman deneyebilirsin ki? Tamam, anladım, sessizim. Vay canına, inanamıyorum. Sende altın çeşme mi var? Aynen öyle. Sende ise çubuklar, <laughs> poki çubukları. Aynen öyle. Bence çok iyi. Her renkte var ve çilekliyle başlayacağım. Süper. Katmanları farklı renklerle süsleyeceğim. Çok güzel olacak.
Baksanıza. Gerçekten ağzım sulanıyor şimdiden. Ve son olarak bu pokeler. Onları eriteceğim ve bunu çok orijinal bir yolla yapacağım. Sıvı çikolatadan pastamı kaplayacak. Güneş ve büyütücü. Baksanıza, çikolata eridi. Aa, evet, ne kadar iştah açıcı akıyor. Baktığımda bile ağzım sulanıyor. Aa, bunu da yiyebilirim. Ay, hiç de düzenli olmadı. Neyse, şimdi çikolatalı çeşmeme geçme zamanı. Öncelikle tadına bakacağım. Ay, çok güzel oldum. Baksanıza, prenses gibiyim. Şimdi ise bu öpücüklerimle pastamı süsleyebilirim. Baksanıza ne kadar havalı oluyor. İnanılmaz. Hemencik bunu paylaşmalıyım arkadaşlarımla. Vay be, baksanıza pastamız hazır. Kim başlayacak? Hadi sen. Tamamdır, seve seve. Aa, gerçekten pastaya bayılıyorum. Tüm gün yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Neyse, şimdi ben de kendimkinin tadına bakacağım. Ah, vay canına, gördüğümden daha güzel. Hadi birlikte açalım. Vay canına, bende kinderler var. Harika. Aa, ama birisi şanslı sanırım. Ne? Pastayı çiğ yumurtalarla mı süslemek? Berbat. Neyse, en azından daha lezzetli olması için onu kızartacağım. Bu arada mavi pasta da harika görünüyor aslında. Çok parlak. Evet. Bence sorunu çözdüm. Dikkatlice koyalım ve hazır. Ah, aferin bana. Tadına bakalım. Tatlıymış. Ah, sonunda kinderlerime geçebilirim. Bu arada onlardan hiç de yumurta yapmanıza gerek yok. Benziyor ona zaten. Ama çok çok daha lezzetli ve daha tatlı. Bu harika çikolatalı toplarla pastamı süsleyeceğim. Baksanıza şuna, ne kadar orijinal bir süsleme. Bayıldım gerçekten. Ve bu tatlı dolgudan da bir krema yapacağım.
Ne kadar güzel, baksanıza. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ve her Kinder'de oyuncak olduğunu unutmadınız umarım. Bende bir sürü var. Hepsini üst kata koyacağım. Ve mükemmel şaheserim hazır. Vay be, bravo bana. Baksanıza şuna. Ay bu ne böyle? Berbat görünüyor. Özür dilerim ama seni bekleyemem. Tadına bakacağım. Biliyor musun? Benim pastam aslında hiç lezzetli değil. Hadi ama arkadaşım ağlama. Al bir dilim senin için. Aa, bu oyuncak. Teşekkürler Roxy. Dostum ister misin?
Evet evet tabii.
Vay canına. Yeni Hoba Buba pastamı yapacağım. İnanılmaz. Tüm tatlar var. Pekala. Demek parlayacak ve gökkuşağı kadar parlak olacak. Aa, evet. İnanılmaz derecede parlak ve iştah açıcı görünüyor ama hepsi bu kadar değil. Şimdi ise baloncuk zamanı. Ve tabii ki onunla pastayı süsleyeceğim. Ah, evet. Sadece son baloncuk kaldı ve hazır. Gerçekten bu kadar güzel çıkacağını hayal bile edemezdim. Sende ne var? Vay canına, harika oldu Roxy. Bende ise sebzeler var. Ne salatalık, marul. Evet, gerçekten şanssızım. Ama yine de ne varsa onunla çalışmalıyım. Böyle süsleyeceğim otlarla. Ha, bu arada roka fena görünmüyor. Ve son olarak biraz salatalık ve brokoli ekleyeceğim. Evet, berbat oldu brokoli. Ama yine de güzel görünüyor. Aa, hayır. Kim oturmuş burada? Merhaba salyangoz, nasılsın? Ay çok tatlısın. Roxy baksana. Ay, iğrenç, çek şunu buradan. Ah, neyse. Pastamın tadını çıkarsam daha iyi olur. Bu salyangoza bakmak istemiyorum. İnanılmaz. Tamamdır, tadına bakalım. Yani istediğim gibi değil ama neyse. İster misin salyangoz? Ah, neyse. Şerefe. Videoyu izlediğin için teşekkürler. Beğenmek tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yorumlarda yazın en çok hangi pastayı sevdiniz? Yakında görüşürüz. Güle güle.